Bu videoda yeni çıkan Forza Motorsports'un ne olduğundan bahsedeceğim. Mini inceleme olacak ve bunu yaparken düşüncelerimi daha iyi açıklamak adına sık sık Forza Horizon 5 oyunu ile de kıyaslama yapacağım. Öncelikle Forza Motorsport, kariyer odaklı ve gerçekçi dinamikler vaat eden bir yarış oyunu. Bu oyun aslında fazla gerçekçi ve simülatif bir deneyim yaşamak isteyen oyuncuların sevebileceği bir oyun. Araba mekanikleri kısmında çoğu oyunda olan Space butonu ile drift atma yok bir kere. Ayrıca sürüş gerçekten çok ağır. Arabayı sürerken zar zor döndürüyormuş hissine kapıldım. Tabi bu gerçekçilik sağlamış ama benim için gerçekçilikten ziyade oynanış keyfinin yüksek olması lazım. Yani aradığımı bulamadım ama tekrar belirtiyorum. Bu oyun gerçekçi sürüş ve dinamikler isteyen oyuncular için yapılmış bir oyun. Yani bunu eksi olarak saymayacağım. Yarışlarda mapler çok uzun ve boş geldi bana. Araç sür viraj dön, araç sür viraj dön gibi hissettirdi ama bu da gerçekçi olup en azından bana zevk vermediğini düşündüğüm başka bir unsur. Bu kez gerçekçilikle beraber eğlence kattığını düşündüğüm bir unsur ise oyundaki pek çok bakımdan gerçekçilik ve detay. Adamlar belirli bir kitleye hitap eden bir oyun yapmışlar ve yaptığı işi aşırı detaylı ve gerçekçi yapmaya çalışmışlar. Yarıştaki başlama sıranıza göre ödül miktarının değişmesi, araba geliştirmedeki aşırı detaycılık ve benim gibi uğraşmak istemeyenler için otomatik yükseltme seçeneği, arabadaki denge, yakıt ve en önemlilerinden olan zorluk seçenekleri harika olmuş. Zorluk seçeneğiyle geri sarma, araç parçalamasının oyuna etkisi, ceza sistemi opsiyonel hale gelmiş. Ayrıca pistten çıkınca oluşan fizik ve kayma da çok hoşuma gitti. Haritalar bence sıkıcı ama gayet iyi dizayn edilmişler. Grafiklere zaten laf yok ama optimizasyon konusunda sanki biraz kötü gibi geldi. İşin atmosfer kısmına bakacak olursak öyle çok da bir şey beklemeyin. Bunun sebeplerinden biri de Forza Horizon'daki gibi açık dünya oyunu değil, kariyer oyunu olması. Biraz da Forza Horizon serisiyle karşılaştırmak istiyorum. Oyunun açık dünya olmaması, simülasyona daha yatkın olması, araba sürüşünün fazla gerçekçi olmasıyla gelen arabanın çok ağır hissettirmesi benim açımdan çok sıkıcı olmuş ama dediğim gibi oyunun hitap ettiği kitle farklı ve ben de bu kitleden değilim maalesef. Yani bu videoda bahsettiğim eksilerin çoğu oyunun kitlesi için övülesi bir şey. Oyunun online yani çok oyunculu kısmı da var ama o konuda çok da bir şey diyemeyeceğim, o konuyu tecrübe etmedim çünkü. Oyun modları konusunda kariyer ve çok oyunculu modlar dışında zaten öyle çok da bir aman aman bir şey yok. Kısacası hitap ettiği kesimin muhtemelen bayılacağı ama benim gibi hitap etmeyen kesimin ise muhtemelen sıkılarak oynayacağı bir oyun olmuş. Ama genel olarak bakılırsa detaylarıyla güzel olan bir oyun. Video kısa oldu ama videonun sonuna gelelim. Dinlediğiniz için teşekkürler. İnceleme hoşunuza gittiyse like atarsanız çok sevinirim. İyi günler.